Emeklilerimizin durumu içler acısı gerçekten. Sürekli haberlerde görüyoruz, geçinemiyorlar. Bu konuda bir şeyler yapılıyor mu?
Bu konuda Memur ve Emekli Sendikaları Konfederasyonu olarak önemli bir çalışma başlattık. Emekli Yurttaşların İkinci Baharı Yaşama Programı adında bir rapor hazırladık. Temmuz 2025'te Doğu Anadolu bölgesinde pilot proje olarak hayata geçirmeyi planlıyoruz. Programın temel amacı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün stratejik liderliği ışığında emekli yurttaşlarımızın yaşam kalitelerini yükseltmek.
İkinci Bahar, ne kadar güzel bir isim. Peki bu program neden bu kadar gerekli? Emeklilerimiz tam olarak ne tür sorunlar yaşıyor?
Ne yazık ki Türkiye'nin emeklilik sistemi 2008 yılında yürürlüğe giren 5510 sayılı kanun ile kötüleşti. Bu yasayla emekli aylık bağlama oranları düştü. Aylıklar adeta dibe vurdu. Sonuç olarak milyonlarca emekli asgari ücretin altında aylık alıyor ve ciddi bir yoksulluk yaşıyor. Hatta binlerce emekli düşük aylıkları nedeniyle yeniden iş gücü piyasasına girmek zorunda kalıyor. Emekli aylıkları insanca bir yaşam sürmekten çok ek bir gelire dönüşmüş durumda.
Bu gerçekten kabul edilemez bir durum. Anlıyorum. Peki neden Doğu Anadolu bölgesi pilot bölge olarak seçildi? Oranın kendine has sorunları mı var?
Kesinlikle. Doğu Anadolu, Türkiye'nin en büyük coğrafi bölgesi olmasına rağmen yaklaşık 6 milyon nüfusuyla en az nüfus yoğunluğuna sahip. Bölge göreceli olarak az gelişmiş, adeta ıssız ve sürekli çevresel sorunlarla yüzleşiyor. Kentleşme oranları ve sanayi gelişimi ülke ortalamalarının çok altında. Bölge, sanayi üretimi bakımından en geri kalmış bölgemiz. Biz bu programla hem emeklilerimizin sorunlarına çözüm bulmayı hem de bu bölgenin kalkınmasına katkıda bulunmayı hedefliyoruz.
Yani bir taşla iki kuş. Hem emeklilerimize can suyu olacak hem de bölgeye hareketlilik getirecek. Somut olarak hangi projeleri içeriyor bu program?
Program kapsamında 6 stratejik önerimiz var. Köy evi programı, yeniden üretim programı, emekli üreticileri destekleme ve geliştirme kooperatifi, ücretsiz ikinci eğitim programı, ücretsiz sağlığa kolay ulaşım programı, ücretsiz emekli tatil programı.
Vay canına. Özellikle yeniden üretim ve kooperatif fikirleri bölgenin doğal zenginlikleriyle birleşince çok büyük bir potansiyel taşıyor gibi. Bildiğim kadarıyla Doğu Anadolu maden çeşitliliği ve rezervi bakımından da zengin. Ayrıca hidroelektrik potansiyeli yüksek akarsulara sahip ve zengin doğal ve beşeri turistik çekicilikleri de var.
Emeklilerimiz orada hem huzur bulacak hem de ekonomiye katkı sağlayacaklar, değil mi?
Tam da bu. MESK olarak emeklilerimizin tüm zorluklarını bertaraf etmeyi ve hak temelli, adil bir yaşam ortamı oluşturmaya katkıda bulunmayı hedefliyoruz. Bu programla emeklilerimizin yeniden üretime katılımını teşvik ederek hem onların yaşam kalitesini artıracak hem de Doğu Anadolu'nun sosyal ve ekonomik gelişimine önemli bir ivme kazandıracağız.
Gerçekten çok umut verici bir proje. Umarım en kısa sürede hayata geçer ve tüm emeklilerimiz hak ettikleri ikinci baharı yaşarlar.
Dileğimiz bu yönde.